Çamaşır makinesinde çözülemeyen, giderilemeyen koku sorunu. Şimdi çözülenler var. Kazan temizliği yaparsın. Makine bitince kapağını açarsın. Makineyi arada bir havalandırırsın. Yani yıkama yapmıyorken de kapağı açık bırakırsın vesaire vesaire. Biz bunları anlattık. Bir de çözümsüzler var. Aslında çözümlü fakat kullanıcı bu konuda dirençli. Ve şu şekilde geliyor mesela soru. Çamaşır makineme ne yaptıysam koku sorununu çözemedim. Genelde altından şu çıkıyor. Kullanıcı çamaşır makinesini kullanırken düşük ısılarda çalıştırıyor makineyi. otuz, yirmi, kırk. Neden? Elektrik faturası az gelsin diye. Tasarruf yapıyor. Bu tarz sürekli düşük ısılarda çalıştırılan makineler bir süre sonra kokar. Hiçbir teknisyen, hiçbir servis elemanı, hiçbir ev kullanıcısı bunu çözemez. Yolu makineyi uygun sıcaklıklarda kullanmak. Dolayısıyla bu dirençten bazı kullanıcıların vazgeçmesi lazım. Geçmiyorlarsa da makinem kokuyor dememeleri lazım. Genelde içeriğini dediğim gibi karıştırınca karşımıza bu çıkıyor. Kaçta yıkıyorsun renkleri? otuz derecede, kırk derecede. Beyazları kaçta yıkıyorsun? otuz derecede, kırk derecede. Makinenin rezistansı çalışmıyor ki. Soğuk suyla yıkıyor. İçeride kirli çamaşırlar var. Zaman içerisinde makinenin içerisinde tortu bırakıyor. Kireç oluşumu, o oluşumu, bu oluşumu makine zehir gibi kokmaya başlıyor. Bu bu kadar arkadaşlar. Diğer çözümsüz sebep ise şebeke suyunun kötü olması, kokuyor olması. Makineniz istediği kadar kaliteli olsun, şebeke suyunuz kokuyorsa, kötü bir suyunuz varsa çamaşırlarınız da kötü kokar. Bu videoyu bilgilendirme amaçlı çektim. Kısa bir video oldu. Umarım bazılarının işine yarar diye düşünüyorum. Bazen gerçekleri söyleyince sert reaksiyonlar alabiliyoruz. Tamam, siz beni kötü bilin ama gerçek bu. Düşük sıcaklıkta yıkıyorsanız sonuç kaçınılmaz. Videoma burada son veriyorum. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.